Büyük İskender, Moğollar, İngilizler, Ruslar ve son olarak Amerika Birleşik Devletleri. Binlerce kayıp, milyonlarca yaralı ve yerlerde sürünen prestij. Evet, kara delik Afganistan geleni yutuyor, girenler kayıplarla çıkıyor. Uzmanlara göre yabancı devletlerin Afganistan'ı yönetmesi neredeyse imkansız. Tarihte bunu başarabilen devlet de yok zaten. İngilizler bin sekiz yüz kırkların başında boşa kürek çektiklerini anlayıp Afganistan'dan çekildi. bin dokuz yüz seksen dokuzda ise Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği eli boş döndü. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'nın inşasına bile Afganistan'daki kadar harcama yapmayan Amerika Birleşik Devletleri tarihteki en uzun işgalinden geri adım attı. Afganistan'dan çekildi. Afganistan tarihin süper gücü olarak bilinen Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne de mezar oldu. Süper güç Afganistan'da kartondan bir aslana dönüşmüştü. Milyarlarca dolarlık kayıplar Sovyetlerin belini büktü. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kaybettiği prestijini telafi edemedi. Yaşadığı yenilgi ve hezimet çöküşünü hızlandırdı. İşte büyük imparatorlukların sonunu getiren Afganistan bu yüzden imparatorluklar mezarlığı olarak anılıyor. Aslında bölgenin imparatorluklar mezarlığı olmasının sebebi savaşların yaşanması değil, dünyanın zenginliklerini kontrolünde tutmak isteyenlerin düelloya çıktıkları bir ülke olması. İstatistiklere göre dünyanın en fakir ve güven sorunu yaşanan ülkesi Afganistan. Aynı zamanda Afganistan yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynakları açısından dünyanın en zengin birkaç ülkesinden biri. Küresel güçler bir yeri işgal etmeyi hedefliyorsa bir takım meşrulaştırıcı sözler kullanır. Demokrasi, özgürlük, açlık ve yoksullukla mücadele gibi. Afganistan'da ise durum biraz daha farklı. Kimse size demokrasi ve özgürlük getireceğiz demedi. Yokluk ve açlıkla mücadele edeceğiz de demedi. İngilizler de, Ruslar da, Amerika Birleşik Devletleri de bir şey vaat etmeden Afganistan'da. Aslında amaçları çok açık değil. Büyük güçlerin hedefi Afganistan'ın kontrol altına alınması neden zor? İran, Orta Asya ve Hindistan arasındaki karayolu üzerinde bulunan Afganistan, dünyanın en çetin ve yüksek dağlarıyla çevrili. Hindukuş Dağları ülkenin merkezi ve güneyini, Pamir Dağları ise doğusunu sarıyor. Aslında bu zor coğrafyaya kimsenin tam olarak egemen olmasına imkan yok. Tarihsel olarak Afganistan, kuzeyden gelenlerin Güney Asya'ya geçmek için kullandıkları ana stratejik koridor olarak bilinir. Bölge sayısız işgale uğradığı için çok sayıda kabilelerden oluşuyor. Bu kabileler birbirlerine karşı ve dışarıdan gelenlere karşı düşmanlık besliyor. Afganistan'da güvenlik olmadığı için neredeyse her köy, hatta her ev kale gibi inşa edilmiş. Bu coğrafi özellikleri ve kabile kültürü ülkenin kontrolünü de güçleştiriyor. Yunan bir krallık olan Maurya İmparatorluğu Afganistan'ın büyük bölümünü kontrol altına almaya çalıştığında Budizm ve Hinduizm bölgede yayıldı. Maurya İmparatorluğu çökünce Afganistan'ın dağları savaşçı kavimlerle doldu. sekizinci yüzyılda Müslümanların bölgeye ulaşmasıyla İslam dini yayılmaya başladı ancak İslam'ın yayılması iki yüz yıl sürdü. Afganistan'da değişiklik yapmak çok zor. Öyle ki daha sonraları Safeviler Şiiliği yaymak isteyince isyan çıktı. Bu isyan neticesinde Safevi Devleti'nin sonu geldi. Afganistan'a direnmek de zor. Tarih boyunca bölgeyi işgale gelenler kabilelerin içinde asimile oldu, hatta dilleri bile değişti. Moğollar Afganistan'ı kuşattığında büyük bir savunmayla karşılaşmıştı. Cengiz Han'ın torununun öldürülmesi tarihe iz bırakan olaylardan. Afganistan için yakın tarihin en büyük mücadelesi Büyük Oyun, yani Britanya-Rusya düellosu diyebiliriz. Rusların asırlara sari hedefi sıcak sulara inmekti. Yenilmez denilen Kızıl Ordu kısa sürede işleri yoluna koyacağına inanıyordu. İngilizler Hindistan'daki egemenliğini sağlamlaştırmak, Ruslarsa Orta Asya'yı güvence altına almak isterken Afgan saldırılarıyla karşılaştı. Sovyetler çekilince mücahit gruplar birbirine düştü. Yıllardır devam eden iç savaş ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nin de çekilmesinin ardından bölgeye bu defa Çin'in göz diktiği gündeme geldi. Ancak İmparatorluk mezarlığından olmalı ki Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Afganistan için önceliğimiz iç savaşı önlemek ve siyasi uzlaşma sağlamak diyor. Öyle ki Taliban lideri Molla Ömer'in danışmanlarından biri Çin'in işgal etme tehlikesini sorduğunda Molla Ömer'in cevabı şöyledir: Allah hangi imparatorluğu cezalandırıp zelil etmek isterse onu Afganistan'ın izzetli halkına gönderiyor.